Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İDDAANAME TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi 15 Şubat Cumartesi bülteniyle karşınızdayız değerli dostlar. Bugün yine seçmiş olduğum maçlar, karşılaşmalar var. Aklına yatan dostlarımız alabilir. Kuponlarında da yer verebilir. Güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Maşallah deyip tahtalara vuralım. Hatta şöyle neler yaptık bunlarla başlayalım. Yorumlar geliyormuş. Okuruz hemen. Ekranlara da vereyim ben. Hatta şöyle başlayalım arkadaşlar. Katıl gruplarımızda da gelen kuponlarımız bugün postçu arkadaş yetiştiremedi. Zaten muhtemelen bu yayın sonrasında bana atar. Burada da paylaşırım. Alkmaar Galatasaray maçı için ilk yarı Alkmaar'ın golünü bekliyorduk. Bu başarılı oldu. Vikingur <coughs> Panathinaikos maçı için evin golünü bekledik ki ev galip geldi. -4 derecede Panathinaikos zor bir deplasmanda, aynı zamanda iklim şartlarıyla da mücadele etmesi gerektiğinden bahsetmiştim. AZ Alkmaar Galatasaray maçında Galatasaray'ın işi bayağı zor dedim. Hatta Galatasaraylı dostlarımızdan da tepki aldık ki ben kendim de Galatasaraylıyım. Takımımı da gayet iyi biliyorum. San Jose Ajax maçında da sadece deplasmanın atacağı bir gole gitti ki 2-0 Ajax kazandı. Değerli dostlar, bunun dışında gelen kuponlarımızı buradan, ücretsiz Telegram grubundan, durumdan, hikayemden, her yerden görebilirsiniz arkadaşlar. Burada elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum. Gruplarımızın gidişatı hakkında sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Tabii çok soranınız oluyor. YouTube topluluk sekmesinden de görebilirsiniz. Gelen, yatan, tutan kuponlarımızı maşallah diyelim. 17 günde 14 gün full çektik. Yorumları okuyacağım. Bilgisayar tercihleri gelir mi demiş. Bilgisayar tercihleri pazar gününe şey yaptım arkadaşım. Pazar günü için gelecek. Cumartesi günü biraz daha riskli bülten gördüm açıkçası. Ben o yüzden biraz da hatta az karşılaşmayı bültenime aldım. Hoş geldiniz. Bugün bülten gelir mi? Cuma bültenini sadece katıl gruplarımızda değerlendirdik. Zaten çok az bir maç vardı.
Bol şans bekliyoruz. İyi kazandık abi, var ol. Bugünkü kupon gelir mi cumartesi için? Cumartesi için yaparız. Hatta seçmiş olduğum karşılaşmalardan çıkarız arkadaşlar. Başarılar şimdiden tebrikler. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Teşekkür ederim. Seste falan bir problem var mı arkadaşlar? Bir yazarsanız sevinirim. <clears throat> Yankı, eko gibi bir şey var mı? Dün yanlışlıkla son sesini açmışız. Bayağı yankılı çıkmış sesimiz. Sonradan fark ettik yayın bittikten sonra ki yapacak bir şey yok. Şu an böyle yankılı, ekolu bir ses var mı? Yazarsanız memnun olurum. Panathinaikos maçı tercihiniz efsaneydi. Teşekkür ederim. Ya Şampiyonlar Ligi'nde konferans falan bayağı maçlar ters gitti. Çoğu kişi patladı. Biz her gün full çektik. Risk aldık. Risk aldığımıza da değdi. Estağfurullah Mert Bey. Mütevazı olmaya gerek yok demiş. Estağfurullah, sağ olun. Rica ederim. Dün kazandım. Adana Demir. Gollü geçer gibi geliyor bana ya. 2.5 üst denenebilir bakın. İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İlker Bey, Ayşegül Hanım teşekkür ederim. Bilgisayar tahminleri pazar günü yapacağım. Ücretsiz link nerede? Telegram grubu. Instagram sayfamda var. Profilin altında. Kral değme, nazar değmesin inşallah. İyi yayınlar. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Bu akşam üzüldük ama kupon kazandı. Teşekkür ederim demiş. Kazandığınız en yüksek tutar nedir? Spor Toto gelecek mi? Yoğunluktan arkadaşlar Spor Toto'yu bu hafta maalesef yetiştiremedik. Maalesef arkadaşlar. Tabii ki gelecek ama bu hafta maalesef böyle oldu. Ses iyi demiş. Teşekkür ederim. Seste sıkıntı yok. Arkadaşlar bayağı yorum var. Bir kısmını az sonra okuyayım. Maçlarımızla başlayalım. Ara ara yine böyle yorumları okuruz. Pazar günü listeyi burada paylaşacağım. Bilgisayar tercihlerini pazar günü paylaşacağım. Cumartesi çok az maçı bültenimi aldım. Maçları riskli görüyorum. Değerli dostlar, gene böyle İngiltere Championship, 2. Lig, 3. Lig gibi karşılaşmalar var. Bunlara değinmedim. Almadım da. Geçelim karşılaşmamıza. İlk mücadelemiz ekranlara vermeye çalışıyorum. Southampton Bournemouth'u ağırlıyor değerli dostlar. <coughs> Bournemouth Bu hocasıyla iyi bir çıkış yakaladı. Hatta bu takım küme düşüyordu. Bakın bu takımı nereden alıp nereye getirdi? 2024'ün ortalarıydı. Yanılmıyorsam hocayla yeni bir sözleşme imzalamışlardı. Çıkış sürüyor yani, bu takım güzel işler yapıyor. Ara ara da alıyoruz, bültenimize de alıyoruz. Maçımıza geçecek olursak Southampton kolay gol yiyen bilen bir ekip. Mücadele yapıyor. Ha, geçiş oyunlarını da kısmen yapabilen, becerebilen bir takım. Artık risk alarak oynuyorlar. Son kaç haftadır takip ediyorum. Risk alarak oynuyorlar. Muhtemelen bu maçta da yine risk alacaklar evinde oynadığı karşılaşmalarda. Arkada boşluklar verecekler. Kolay da gol yiyebiliyorlar. Bu aldığı riskten ötürü gol de buluyor. Tehlikeli birçok pozisyon da bulabiliyor. Ben burada Bournemouth'un zaten birkaç golünü bekliyorum. Southampton da gol bence skora katkı yapabilir. Hani 2,5 gol üstü bence günün gollü geçmesine aday karşılaşmalarından. Burada 2,5 gol üstü diyeceğim. Hemen bakayım. 1.42 oranı var. Gollü geçmesini beklediğim karşılaşmalardan cumartesi günü için değerli dostlar. Yorumlarla devam edip ikinci maçımıza geçelim. Kimsenin gönlü kalmasın. Herkesin yorumunu da okumaya çalışıyorum. Ahmet Kulaksız, hoş geldiniz hocam. Tahminleriniz 10 numara sayende kazanıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun Ahmet Bey. Bugün için tahmin yok mu? Estağfurullah Furkan. Furkan estağfurullah. Brest maçı tahmin olacak mı? Eyvallah. Valla bugünün tahminlerini gruplarımızda paylaştık. Değerli dostlar, bugün için bir şey söylemek istemiyorum. Geçelim ikinci karşılaşmamıza. Marsilya Saint-Étienne'i konuk ediyor. Ben bu maçın hızlı başlayacağını düşünüyorum. Bak, Marsilya'nın birçok karşılaşmasını da izledim. Özellikle evindeki karşılaşmaları çoğu kez evindeyken bültenimize girdi çünkü. Bu karşılaşmada Marsilya'nın ben ilk yarı gol bulabileceğini düşünüyorum. Bence Marsilya ilk yarı gol bulur. <coughs> Yalnız Marsilya'da şöyle bir şey var. Hani dominant bir takım değil. Hani bazen bir gol yiyor, atıyor, yiyor. Daha fazlasını atmak zorunda kalıyor. Yani rakibe de çok pozisyon veriyor. Öyle eski Marsilya yok. Hani burada Saint-Étienne de gol bulabilir. Bence yine günün 2,5 gol üstüne aday karşılaşmalarından. Bence gollü geçer arkadaşlar. Hani risk aldığı birçok karşılaşmada tamam kendisi 2-3 gol buldu ama ileriye çıktı. Saint-Étienne'e karşı öyle oynayacaklar.
Hani 1-0'a gideyim derse Saint-Étienne atar golü. Marsilya bunu biliyor. Bence 2'yi deneyecek, yiyecek, 2'yi de bulacak. 2,5 gol üstü diyeceğim değerli dostlar. Hiç tarafına girmedim. Taraf tabii ki ben Marsilya'yı önde görüyorum ama hatta ilk yarıdan bakın Marsilya golü bekliyorum. Maç geneline gittim. Ben 90 dakikayı yanıma almak istedim. 2,5 gol üstü diyeceğim burada. Marsilya Saint-Étienne mücadelesi için. Buna da 1.37 oran verilmiş değerli dostlar. Hatta Southampton Marsilya 2,5 gol üstü, 2,5 gol üstü dileyen dostlarımız bunu bir kombin <coughs> haline getirebilir. Devam ediyoruz. Stuttgart Wolfsburg'la devam ediyoruz. Yorumları birazdan okurum. Dostlar bu maçın ben hızlı başlayacağını düşünüyorum ki Stuttgart yer yer biliyorsunuz Bundesliga'da bültenimize aldığımız takımlardan Stuttgart. Ya son hafta oynadığı maçta değil mi, Dortmund'a karşı deplasmanda galip gelmişti. Ligde iki maç yenilginin ardından bu Stuttgart için bir moral oldu. Ligde zaten iyi bir konumdalar. 5. sırada yer alıyorlar Bundesliga'da. Wolfsburg'da geçiş oyunlarını iyi yapan bir takım. Birçok videomda, birçok yayınımda bahsettim. Özellikle de deplasmanlarda biraz geride oyunu karşılayıp geçiş oyunlarıyla gol deniyorlar ki bunu gayet iyi de yapıyorlar. Bence Stuttgart'a karşı bir kontra golü gelir diyorum Wolfsburg'dan. Duran toplarda da iyi bir ekip. Hani burada KG varı ben deneyeceğim arkadaşlar. Stuttgart'tan gol bekliyorum. Wolfsburg'dan da bence gol gelir. Burada iki takımın da golü ideal olur bence diyorum. Hemen bakalım oranına da. 1.45'te bunun oranı. Stuttgart, Wolfsburg. Tercihim karşılıklı gol yönünde. Yorumlarla devam edip son maçımıza geçelim. Hoş geldin Emran Bey, hoş geldin Rohat. Memoli hoş geldin. Brest maçı. Bugüne yorum yapmayacağım dedim. Azerbaycan'dan kazandım, teşekkürler. Efkan Bey hoş geldiniz. Estağfurullah. Allah'ım. Diyarbakır'dan saygılar. Diyarbakır'a da selamlarımızı gönderiyorum. Duran Bey hoş geldiniz. İyi yayınlar. Sizi yeni keşfettim. Umarım bol kazançlı olur. Katıl butonu alıp sonrasında ne oluyor? Yardımcı olursunuz. Hocam katıl butonundan WhatsApp gruplarımız için paketler var. Alırsanız WhatsApp'tan şu an altyazıda geçiyor. WhatsApp'tan bizimle iletişime geçin. Sizi gruba alıyoruz o şekilde. İzmir'den selamlar. Murat Bey hoş geldiniz. Buradan da İzmir'e selamlar olsun.
Geçelim diğer karşılaşmamıza. Son mücadelem Atletico Madrid Celta Vigo'yu konuk ediyor. Ben bu maçı bir tamamlama maçı olarak aldım arkadaşlar. Hani biraz oranı da düşük, 1.33. Hiç uzatmayayım. Buraya bayağı not almışım ama direkt tercihimle başlayayım. Burada maç sonu 1 diyorum. Atletico Madrid evinde bir sürprize bence sebebiyet vermeyecektir. Celta Vigo kötü oynuyor. Hani burada Atletico Madrid'e karşı pek bir varlık gösterebileceklerini açıkçası sanmıyorum. Burada direkt 1 deyip geçeceğim. 1.33 oranıyla bunu da cumartesi günü için tamamlama maçı olarak kuponumda kullanacağım arkadaşlar. Bugün muhtemelen saat 10 gibi biraz yayını geç yapacağız. Pazar günü yayınını geç yapacağız. Saat 10 veya biraz daha sarkabilir, 10.30'a da sarkabilir. Pazar yayınında bilgisayar tercihlerimiz falan tamamı gelecek arkadaşlar. Yorumları sanırım okuduk. Atladığım yorumlar varsa arkadaşlar kusura bakmayın. Bayağı yorum geliyor. Teşekkür ederim. Evet, 15 Şubat Cumartesi bülteniyle karşınızda olduk değerli dostlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenerek, yorum atarak destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol şans. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.